Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ethem. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Türkiye'de e, birazcık şunu uzaklaştırayım şöyle. <laughs> Türkiye'de sosyal zekanın düşüklüğü, yani I Q puanının düşüklüğünü birazcık inceleyeceğiz. Birazcık şey yapacağız. Çünkü bunun tarihsel süreci var Anadolu için. Yani bir günde olmuş bir olay değil bu. Çünkü e, <laughs> I Q puanının düşmesi için birkaç dizi olayın tarihi boyunca gel- geçmesi gerekiyor. Bunlar yüz yıl sürebilir, üç yüz yıl da sürebilir, beş yüz yıl da sürebilir. Şimdi ilk baş I Q puanı nedir? Sosyal zeka nedir? Genel olarak arkadaşlar e, bu beyninizin temel fonksiyonlarının, çalışmalarının, puanlamalarının bir değeridir. Yani bu sizin e, puanınızdır. Yani ne puanı? Abi siz sınava giriyorsunuz değil mi? T Y T, A Y T sınavına giriyorsunuz. T Y T örnek verelim. Siz mesela Türkçe, işte tarih, coğrafya yaptığınızda işte sözel alıyorsunuz. İşte sözel puanınız. İşte netiniz, ortalama netiniz. Yani nedir? Kaç soru var? Kaç soruda ne kadar, hangi şeyden ne kadar yaptın? Soruların puanlarını falan koyun. Öyle bir düşünün. Odur temelinde. Yani bu, bunun içinde hafıza şeyi vardır. Bağ kurma mevzusu vardır. Yani bir olayla bir olayı bağ kurma, işte örüntüsellik. Yani bu cisim verir sana. Bu cismin burasında ne olmalı? altı tane şık verir. Bunun üzerinden işte bir tane böyle labirent verir. Labirentin çıkışına böyle kalemi hiç kaldırmadan çizme falan, sonunu bulma. Bunların sürelerini verir. Ya da sana soru sorar. A ile başlayan bana bir hayvan ismi. Sana süre verir ve ne kadar sürede ne kadar şey yaptığının değerleri vardır. Der ki işte bir dakikan var. Bir dakikanın dörde bölünür. İlk sürelerini de verdiğin ikinci, üçüncü ve dördüncü partında ve bunların hepsinin bir puanlaması vardır falan. I Q puanı burada temel olarak çıkar. Bu senin sosyal becerini de gösterir ayrıca. Motor becerini falan da bunun içine birazcık dahil. Çünkü birazcık motor becerini de kullanıyorsun yani. Şeyler falan da vardır çünkü I Q puan testlerinde. O kule şeyleri vardır. Buraya üç olur, buraya iki olur, buraya bir olur böyle. Çubuk. Oradan tık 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 yaparsın. İşte doktorun ya da ölçen kişinin, genel olarak doktordur, hastanede ölçülür. Onun yaptığını hızlıca, olabildiğince hızlı bir şekilde yapman gerekiyor ve hamle hakkın tek elle falandır falan. Geçtim şimdi yani. Böyle bir testtir. Şimdi neden? Şimdi bizde niye bu düşük çıkıyor? Bunun birkaç e, sebebi var arkadaşlar. Tarihsel sebe- sebepleri var. Bir, Anadolu coğrafyası sıkışmış bir coğrafya.
Nasıl yani? Ee, Orta Çağ'da arkadaşlar çok gezilebilen bir bölge değil burası. Çok böyle gezebildiğiniz bir yer değil. Bunun temelde fonksiyon, temelde oluşma sebebi fonksiyonla alakalı. Metin yazmadım bundan. Kafamdan başlıklarla şey yapıyorum. Neden? Şimdilik. Bir, dediğim gibi sıkışık bir coğrafya. Yani çok böyle gezilebilir yeri yok. Bunun Osmanlı ile de çok alakası yok. Osmanlı'nın şeyi çok güzeldir. Yani sen neredeyse Venedik'ten çık girip, neredeyse diyorum Venedik'e yakın falan değil. Girip oradan T şeyden Yemen'den çıkabiliyorsun ve bu kadara vergi ödemiyorsun ya da İran'a gidiyorsun. Hacem diyarına falan şeyden <laughs> bilenler. Oraya gidiyorsun, vergi ödemiyorsun. Güzel ama ve lakin şöyle bir şey var. Orta Çağ ülkelerinde e, şehirler arası gezmek bir köylü için, bir e, soysuz için, soylu olmayan biri için çok zor. İzinler gerekir. İşte taşınma sürecinin o stresi falan, stresi falan taşınması falan, bir ton araç maraç, onun bir sorunu işte tekerlek bataklığa batar, yollar düzgün değildir genelde. Bir ton sorun. Bu Avrupa'da yol düzgünlüğü problemi e, bir tık daha biz, bize göre daha iyidir. Roma sağ olsun, onlar da biraz daha iyi. Bizde çok e, yapılmadı maalesef bu işlemler. Altyapıya çok yatırım yapılmadı Anadolu'da. Bu da e, başka bir yani gezilme. Bu da ayrıca dilin gelişimiyle de birazcık ilgilidir. Anadolu'da eğer siz daha doğuya giderseniz dil biraz daha az gelişmiş olduğunu fark edersiniz. Ee, mesela İstanbul Türkçesiyle ben konuşuyorum. Değil mi? Dilimde Farsça var. Arapça kelimeler kullanıyorum. Fransızca kelimeler kullanıyorum. İtalyanca kelimeler kullanıyorum. Örnek berber. İtalyanca bir kelime. Yani görüyorsunuz dört farklı kültürle etkileşim haline girmişim. İngilizce kelimeler de kullandığımız oluyor. İngilizce kelime kullanmanın çok da bir anlamı yok aslında. Bu birazcık plaza şeyi. Bu yeni bir şey aslında. Bunu hadi eleyelim. Ama görüyorsunuz ana dilimde şey olmuş kelimeler. Mesela oraya da doğru gittiğinde oranın yöresel bir kelimesini kullanmak zorunda kalıyorsun. Değişiyor. Anlamlar bozuluyor. Farklılaşıyor. Dil değişiyor. Ama ve lakin kendi içinde başka bir kültürden bir şey almıyor. Unutmayın, bir kültür bir insandır bir yandan. Onu da unutmayın yani. Bir dil bir insandır, bir kültür bir insandır da ayrıyetten. Çünkü sen farklı kültürleri de dille öğrenirsin. Her neyse, bu bayağı bir sebep oluşturuyor. Yani doğu ilçelerinin çok da şey olmaması zaten Türkiye'nin genel olarak puanının düşüklüğünü de biraz açıklıyor. Ayrıca Marmara'da da düşüklük var. Bunu şey yapmayacağım. Bunun da temel sebebi birazcık da modern çağa geldiğimizde görüyoruz. Nasıl yani?
Nasıl yani diyeceksiniz. Arkadaşlar dedim ya, altyapı yeterli iyi değil. Gıda. Altyapı yeterli olmayınca gıda da iyi olmuyor. Gıda taşımacılığı iyi olmuyor. Gıdalara erişim düşük oluyor. Ve bu şekilde nesiller boyu açlık, nesiller boyu açlıktan dolayı da nesiller boyu düşük beyin gücü diyelim. Türkçe'ye çevirelim, Türkçe konuşalım. Neden? Arkadaşlar vücutta temel olarak bir e, işlev vardır. Yani ne kadar verirseniz o kadar çalışır. Bu birazcık şey olarak düşünebilirsiniz. Oruç tuttuğunuzda başınız ağrır. İşte birazcık motor aktiviteleri beynin geli daha yavaş çalışır. Daha şey kurarsınız, unutkanlığa falan başlar. Çünkü beyin vücutta az miktarda şeker olduğu için onu az, yani daha verimli kullanmaya çalışır. Bütün günü çıkarmaya çalışır. Ama siz bunu birkaç nesil boyunca devam ederseniz, yani birkaç nesil boyunca vücut yeterli besin beslenemezse soyunuzda problemler başlar. Beyin otomatikman daha düşük enerjiye çalışır. Bu da motor becerilerini düşürür. Bu da sosyal I Q düşürür. Motor becerileri diyorum da anlaması en kolayı o çünkü. Birçok faktör var burada. Birçok olay var. Bunun internette birçok örneği de var. Şimdi videolarını falan koymayacağım şimdi, telif yemeyelim. Ama bunlar böyle. Şimdi diyeceksiniz ya Ethem iyi güzel diyorsun da tek başına bunlar açıklaması değil. Yani niye gelişmedi? Niye şey olmadı? Modern çağa girdik. Altyapılar geliştirildi. İşte gıdaya erişim kolaylaştı. Ülke kendi kendini doyurabilecek seviyeye geldi. Şu an gel, şu an gitti yine de. Geldi ama yine niye artmadı? Temel olarak yine artmamasının temel bir sebebi daha var. Ben ne demiştim? Soylar boyu. Yani siz eğer I Q puanını soylar boyu düzeyinde arttırmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Yine aynı seviyede. Aynı şekilde yani nesiller boyu, soylar boyu, <laughs> soylar diyorum da çok kötü bir kelimeymiş. Nesiller boyu e, gıdaya erişimimiz, gıda konusunda kullanmamız. Yani vücut et yiyecek, baklagilleri yiyecek, işte ne yiyecek, işte her şey yiyecek, şekerini, mekerini, proteini, karbonhidratını, her şeyini iyi beslenecek ve bunu siz yüzyıllar boyu devam ettirebilirsiniz. Hayırlı olsun. Halkınızın e, vücudunda <laughs> beyin organının daha da iyi kullanılmasını sağlıyor. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Albert Einstein'la sizin beyniniz aynı. Bir fark yok. O kadar temelde o kadar aynısınız ki. Ama ve lakin e, gıda erişim düşük olduğunda şey oluyor. Siz bunu uzun vadede yaptığınızda birazcık evrimsel süreç oluyor orada. Devrim falan da muhabbeti vardır buralarda. Çok biyolojiye girmeyelim şimdi. Gerek yok çünkü. Daha burada sosyolojik yapıda incelemeye çalışıyoruz. Ama dediğim gibi bunlar çözümü budur. Ama ve lakin şöyle bir şey de var. Eğitim bir yandan. Siz bunu verdiniz. Bir yandan da eğitim vermeniz gerekiyor.
Dünyayı tanımaları etmeleri gerekiyor. Yani edebi eserler okuyabilirler. Mangalar okuyabilirler. Ya da e, benim zamanında size çok yapmak istedim ama sizden bir türlü cevap alamadım ve benim bundan dolayı birazcık size kırındım. Böyle güzelim e, şeyleri okuyabilirler. Jules'in mesela burada neyi varmış? Jules'in seksen günde Devri Alem. Ben bunu küçükken okumuştum. Burada bir de şey vardı. Benim küçükken iki göz okuduğum bir tane daha kitap var. Ben bunları size okumak istiyordum yayınlarda falan. Bende full set var. Böyle kitapları okuyabilirler küçükken. Bunların yazımları falan kolay. Bir de şey var burada. Ee, Ay çevresine yolculuk. Eh, bu da güzel. Ay çevresine yolculuk başka. Güzel. Bunun İş Bankası baskısı vardı ben okulumuzda. İş Bankası baskısıydı herhalde. İlk çok küçüktüm o zamanlar, hatırlamıyorum. Böyle kitapları okuyabilirler mesela. Bunlar çünkü nedir? Bilimsel şeyleri sizi aktif daha böyle hoşnut olur. Celal Şengör mesela örnek. Bu, bu kitapları onu şey yapmış kendi dediğine göre. Güzeldir bunların ama şey sıraları var. Öyle okusanız hikaye olarak da arka planda bazı hikayeler dönüyor. Onlar da güzel oluyor. Ya da ya böyle şeyler okumasına da gerek yok. Kelime haznesini geliştirmek için e, böyle anam anam şey olan kitaplar da okumak zorunda değil. Manga okuyabilir. Webtoon okuyabilir. Webtoon e, hemen bir webtoon getireyim. Geldim. Mesela elimde bir webtoon ve bir manga var. Mesela bakın bu kitap, kitap kurdunun yükselişi. Kız kendi başına kitap yapmaya çalışıyor. Mesela bunu yapabilir. Burada ne? Çünkü bize burada kağıt yapımını öğretiyor. Matbaayı falan öğretiyor mesela bu seri. Bir yandan bir sizi de meraka sokar. Ama ve lakin gördüğünüz gibi kelime haznenizi de geliştirecektir. Az bir şey kelime okuyun yani. Resimli mesimli olduğu için de güzel olur. Yani okuyun, bir şeyler okuyun arkadaşlar. Saçma sapan bir şeyler arada okumak iyidir. Okuyun. Mesela Webtoon. Webtoonları böyle satın almanızı pek tavsiye etmem. Çok pahalılar. Çok ağır. Bu kitap çok ağır bir kitap. Bu da güzel. Nasıl Prenses Oldum. Zaten bu seri normalde bitti. Yani Türkiye'de yeni. Dördüncü kitabı falan yayınlandı. Belki bir gün alır inceleriz kitaplarını falan. Evet, <laughs> şarjım bitiyormuş. Her neyse. Dediğim gibi yani çözmek için eğitim politikasını falan da değiştirmeniz gerekiyor. İşte öğrencilerin kitap okuması gerekiyor. İşte romanlar olur. Roman şu an elimde roman var da onu çıkarmam uzun sürer. Yoksa kalın romanlar var e, arka odada. Kardeşimin odasında şey var çünkü. E, dolap şey var. Kitaplık var. Benim burada kitaplık olmadığı için e, yaptıramadım kitaplığı bir anneme. Yaptırsaydım, alabilseydim şurada bir kitaplığım olurdu ve büyük ihtimalle benim kitaplığım onunkinden daha dolu olurdu. Çünkü onun <laughs> kitaplarındaki bazı kitaplar benim. Bazılarında ondan ödünç çalıyor. Her neyse.
Hani okuması gerekiyor. Bu çünkü şey, Avrupa'da mesela okuma oldu. Okumalar gelişti. Halk işte gıda erişti. Endüstri çağıyla beraber gıda erişimi de çok çok arttı. Nüfus da arttı. Ama mesela şöyle bir şey var. Avrupa'da basılan matbaalarda kitapların çoğu cinsel romanlardı. Ama yine de okunuyordu. Yine de satılıyordu. Devasa kitap satılıyordu. Ama insanları bu e, kitap şeyi yaptı. Adam orada okuduğu kitapla başka kitaplar da okumaya başladı. Falan mılan ıvır zıvır işte anladınız yani. Kitlesel bir hareket lazım burada. Türkiye'deki mevzu da bundan dolayı birazcık problemli. Öyle çok kapsamlı bir konu bu aslında incelenmesi gereken. Her neyse. Bugün Türkiye'nin e, I Q puanının düşüklüğünü inceledik sosyolojik açıdan. Birazcık da tarihsel açıdan. E, bence siz de düşüncelerinizi yazın. E, ek bir bilgi eklemek istiyorsanız yazabilirsiniz. Başka videoda başka bir zaman görüşmek üzere. Ayrıca bu video daha kısa olabilir. Ben uzatmayı tercih ediyorum. Sizle böyle konuşmayı falan seviyorum. Her neyse. Başka videoda ve başka bir zaman e, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ayrıca beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.